Yine yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte özellikle bu video kitap severlere gelecek. Çeşme'ye tatile gelsem de ben kitapsız yapamam, kitap okumadan edemem diyorsanız tam olarak sizler için çekiyorum bu videoyu. Çeşme'de birçok kafeteryada kitap okumak dikkatinizi dağıtabilir. Çünkü takdir edersiniz tatillik bir ilçeye geliyorsunuz. İnsanlar daha çok bu kafada oluyorlar. Ancak tatile gelenler içerisinde kitap okumayı seven ve ben her ne olursa olsun gün içerisinde biraz kitap okumadan kendimi mutlu hissedemiyorum diyorsanız işte sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Buranın adı Görgün Kitap Kafe. Özellikle videoyu burada başladım çünkü yerini size şu şekilde izah etmek istiyorum. Burası çarşının girişi. Arkamda çarşının girişi gözüküyor. Burada Kumrucu Çınar var ve onun yanında eczane var. Eczanenin oradan ara yol giriyor. O yoldan Görgün Kitap Kafe'ye gideceğiz. O videonun o kısmını da sizle paylaşacağım ki bulmakta zorluk çekmeyesiniz diye. Şimdilik sizi yolla baş başa bırakıyorum. Evet, Görgün Kitap Kafe'ye bu kadar kolay geliniyor. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu sokak çarşının bir arka sokağında olmasına rağmen oldukça sessiz ve daha sakin. Yani kitap severler için muhteşem bir ortam sunuyor. Şimdi isterseniz öncelikle mekanın bir videolarını izleyelim. Sonrasında da birkaç bir kelam daha edip videomuzu nihayetlendiririz. Evet, Görgün Kitap Kafe'nin içerisindeyiz. Her tarafında harika kitapların olduğu bir kafe. Zaten buraya geldiğimde dikkatimi dağıtan yegane şey raflardaki kitaplar oluyor. Siz de tabii kitap kafeyi tercih eden insanların birçoğu kitap tutkunu olduğu için tek dikkat dağıtıcı özellik bu diyebilirim. Çünkü çok güzel kitaplar var. Ayrıca kitap alma ihtiyacınızı Çeşme'de giderebileceğiniz güzel noktalardan bir tanesi. Fiyatları da oldukça uygundur. Size bu bilgileri de paylaşacağım. Ben genellikle akşam saatleri günün yorgunluğu geçti, yani günü geçirdikten sonra gelip burada birer saat okuma yapıyorum. Bir Türk kahvesi içiyorum. Sonra günü tamamlandırıyorum. Zaten size şimdi masamı da paylaşacağım.
Çeşme'ye geldiğinizde kitap severseniz, kitap okumayı seviyorsanız hem kitap almak için hem de güzelce bu kitap okuma ihtiyacınızı gidermeniz için harika bir işletme. Sadece tabii ben kitap okuyanlar üzerinden anlatım yaptım ama burası her bakımdan tercih etmeniz gereken. Niye gülüyorsunuz Deniz Bey? İşte bak böyle provokatörler de oluyor. <laughs> Burada çalışan güzel bir değerli kardeşimizdir. Sadece kitap okuyanlar için değil, herkes için gelebileceği çok güzel bir kafe burası. Sessiz, sakin ve Çeşme'nin tam merkezinde. Bu da büyük bir avantaj diyerek videomuzu şahsen burada nihayetlendiriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın.